Şimdi kaybettiğiniz güveni tazelememiz gerekiyor. Sağınızdaki tabakta cupcake'ler var. Solunuzdaki tabakta ise kötü şeyler, ciğer falan. Karşınızdakinin sizi iyi şeylerle besleyeceğine güvenin.
Tamam, sorun değil.
Dostum beni kandıracağını sandım.
Ben de öyle. İçi fare dolu bir kek yiyeceğimi zannediyordum.
Sana daima güvenebileceğimi biliyordum.
Ama sol tabakta şey olduğunu...
Bu da beni markette tek başıma bıraktığın içindi.
Ne yaptın?
Yediğiniz cupcake'lerin içinde parazitli yumurtalar vardı. Kırılmak için nemli ve sıcak bir ortama ihtiyaç duyuyorlardı. Midenize.
Bize ne olacak şimdi?
Önce mide duvarınızı kemirecekler.
Ne?
Sonra başınıza tırmanıp göz çukurlarınıza yumurta bırakacaklar.
Çıkar onları. Onları şimdiden görebiliyorum.
Onları çıkarmanın tek bir yolu var.
Bunu daha ne kadar yapmamız gerekiyor?
Dans ederek çıkana kadar.
Cupcake'lerin içinde bir şey yoktu, öyle değil mi?
Hayır ama şimdi internette bir şey var.
Ver dedim.
Bana teşekkür etmelisiniz. Yeniden dost oldunuz.
Bu doğru ama yine de ödeyeceksin.
Evet.
Merhaba tatlım, baban iyi mi diye sormak için aramıştım.
Evet, çok iyi.
Telefona verir misin lütfen?
Evet, bir dakika. <clears throat> Merhaba annecik, yemekte ne var?
Sahi mi?
Evet. <clears throat> Nerede o? Annem her an gelebilir. Bizi mahvedecek.
Anestezinin onu iyi bir şoför yapacağı kimin aklına gelir? Aman tanrım, Marvin. Babam ne yapmış?
Ne? Lütfen yardım edin, oturmaya çalışıyordum ama çok yaşlıyım. Hey, ben ne olacağım?
Eğer kendine inanırsan yapabilirsin ve kalktığında gerinmeyi unutma.
Oh, anestezi park yeteneğini de geliştirmişe benziyor.
Hiç komik değil. Korkunç bir şey olmadan önce onu bulmamız gerekiyor.
Bakın babamın pantolonu.
Eğer yemek istiyorsan beni yakalamalısın.
Bu kadar espri yeter seni yağ parçası. Hayır istemem, bu haliyle yeterince lezzetli.
Dostum dur. Artık komik değil. Sadece tuhaf.
Radyo Elmore. Son dakika. Şişman pantolonsuz orta yaşlarda pembe bir adamın Elmore şehrini rahatsız ettiği haberini aldık. Yoldan geçen birkaç kişiye saldırıp emdiği söyleniyor. Özellikle...
Hadi.
Ve sırada hava durumu var.
Gördünüz mü? Annemin arabasıydı.
Tamam, ayrılmalıyız. Gumball sen eve git. Darwin sen annemi geciktirmeye çalış. Ben de babamla ilgileneceğim. Gidin hadi, düş kırıklığına uğratmak yok.
Ne?
Olamaz. Yürü.
Merhaba, sarı bir çalıntı araba rapor etmek istiyorum.
Ben bir şey yapmadım. Bana inanmalısınız.
Bunu göreceğiz bayan. Önce evraklarınıza bakalım.